Oğlum senin harbici sorunların var ha. Hem sen nasıl kurtuldun?
Yeni filmimde rol vereceğim dedim, inandı poşetler. Hadi gidiyoruz. Operasyon başlıyor oğlum. Bak bizim için araba buldum. Nasıl?
Oğlum çalışıyoruz. Görmüyor musun? Ulan biraz kendinden başkasını düşün be.
Kendim için değil Ömer. Yiğit için abi. Yiğit için. Yiğit yani.
Tamam lan tamam. Geliyoruz. Allah'ını seversen şu suratı yapma bana, geç.
Geç abi.
Ben kullanacağım.
Hadi lan oğlum.
2008-2010'daki enflasyon düşüşü çok işimize yaramıştı ama 2017'ye kadar...
Abi ayrılmaya hazır mısın ya? İyi çalışmalar. Koş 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 koş.
Oğlum bu ne be?
Çalışın köleler!
Gönderilmiş.
Evdeydim ben ama.
Ama siz evde olmadığınız için.
Hayır, evdeydim. Gelmedim.
Evet efendim. Kesin.
Kime söylüyorum ben?
Hayatında hiç seks yapmaz. Onat Kurt. Bu şirketin en namuslu...
Evet.
Aşka inanmıyorum. Devam et! Kalk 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 gidiyoruz hadi.
Ya oğlum bekleyin de. Herkes yapıyor artık. Çıbırlar işi ya. Ya uşaklar bekleyin ya.
Şimdi size dünyanın en güzel sesini dinleteceğim.
Rota oluşturuldu.
Ellerine sağlık hayatım.
50 metre sonra kavşak, sola dön.
Hayır dönmeyeceğim.
Rotadan çıktınız.
Sok o zaman beni rotaya. Ha, sok o zaman beni rotaya.
Sen hastasın, yemin ediyorum saf hastasın.
Bak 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 dur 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 dur. En güzel yeri geliyor, en güzel yeri bak.
Daha kısa bir yol bulundu. Gidelim mi?
Gidelim yavrum, gidelim.
Bana hiçbir şey söyleme, ateş kül oldu içimde. Büyüttün sen zamanla, yok olup gittin benimle.
Yakıp düştün yoluma. Adını andın sabah olunca. Ne kaldı senden sonra elimde?
Ne yapıyorsun?
Adamlar kaç yaşında efsane ya. Twitter'a koyacağım bunları kesin fenomen.
Ya sen ne yapıyorsun? Az önce su savaşı yapan adamlar gördüm.
Çok tatlılardı.
Delirmiş Sokağını dağıttılar.
Bir daha gören olmuş mu?
Acaba kim bunlar?
Yayın, paylaşın. Cantona candır can.
Yalan dostum aşk diye bir şey yok. Aşk dediğin üç günlük eğlence. Bilemediğin beş gün sürsün. Kapıdır sürünen çok. Yalan dostum.
Affedersin ya.
Yalan dostum. Yalan dostum. Yalan dostum. Diye bir şey yok. Yalan dostum. Yalan dostum. Aşk diye bir şey yok. Yalan dostum. Yalan dostum. Aşk diye bir şey yok.
Babasının götüne! Ya çok özür dilerim. Acıdım yerine paşam.
Yok.
Hamsi sever misin? Zıpkın. Ha?
Hayvan herif! Şu adamlara bak ya. <laughs> YouTube'a koysak mı lan? Kesinlikle.
Bari çok yakışıklılar.
Tramvaydan geçerken gördüm. Ya bir durun, bir çekilin be. Oğlum yavaş lan.
Heyecanlıyım. Şişt, tadını kaçırma oğlum çocukların.
Hala aynı. İyi bari burada ağaçlar kesilmiş.
Uzun, at bakayım. Hop.
Gençler, burası bizim. Dağılın bakayım. At topu.
Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Aa, Ömer.
Emel Hoca. Ya hocam bir uzun eşek oynayıp çıkacağız. Söz veriyoruz.
Tek mi çift mi?
Biz şimdi bir uzun eşek çevireceğiz. Tamam. Siz de gidiyorsunuz. En taş hocalarımıza haber veriyorsunuz. Hadi bakayım. Hadi fırla.
Bu internet fenomenleri değil mi?
Çocuklar delirdiniz mi?
Ya hocam sormayın. Hocam seviyoruz sizi. Hadi çocuklar.
Bir tane.
Oh!
Hocam.
İnanmıyorum, çekelim mi?
Aha, hamsi bende.
Tamam can bende. İyi hadi gel.
1, 2, 3. Hayda.
Hayır, üç kere, üç kere.
Üç kere. Hadi üç kere.
Ya Allah'ını seversen. Tamam, tamam, hadi.
Yat yat yat.
Olmadı lan. Yavaş. Biz eskiden de oynardık böyle.
Ne yapıyor oğlum bunlar, ne yapıyor?
Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi.
Hadi yavaş bak yavaş. Hadi hadi.
Hadi ya. Hadi oğlum. Geliyorum ya. Ne oldu lan? Oğlum Serdar atlama. Serdar atlama Serdar.
Ablam. Sakin ol olur mu? Baltalar mı? <laughs> Canım. Aa.
Kızın kafasına top kim bu adam? 100 kere kadar.